Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Turizm dersleri, müfredatları, eğitim videolarına devam ediyoruz. Şu anda geldiğimiz videoda 2. sınıf 1. dönem derslerine, içeriklerine, nedir ne değildir onlara bakacağız. 1. sınıf bitirmiş, 2. sınıfa başlamış öğrencilerimiz için çektiğimiz video. Her zaman söylediğim gibi bütün öğrencilerimiz, bütün adaylarımız izleyebilir. Çünkü ortak dersler her türlü olacak. İkinci sınıf başlangıcı ile ilgili söyleyebileceğim videoya geçmeden önce bir şey var mı? Ders seçimlerini söylüyorum hep. 29 Eylül'e kadar devam ediyor. Onlara dikkat edin. Yetemediğiniz kısımlarda okula gidip ya da mail üzerinden danışman hocanızla mutlaka irtibata geçin. Zaten bir sıkıntı olduğunda onlar size geri dönüş yapacak. Şunu düzeltelim, bunu düzeltelim diye. Hani o konuda da hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha vaktimiz de var zaten 29 Eylül. Okul herhalde Ekim ortası bulur gibi. 7 mi 14 mu artık o dönemlerde başlanır. Yavaştan başlayalım. Aklıma gelirse yine harici video sonunda değinmeye çalışacağım. Şimdi ikinci sınıf birinci dönemdeyiz. İkinci sınıf olan öğrencilerimiz ders seçimlerinizi yaptınız, dersleri seçtiniz. Ne var? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. 9 tane dersimiz var. Bu 9 dersin içinde hiç seçmeli ders yok. Bir tane var gibi gözüküyor. O da zorunlu seçimlik. Zorunlu seçimlikler de zaten zorunlu oluyor. Yani adı üstünde zorunlu seçimlik. Biraz daha sonra 3. 4. sınıfta daha böyle şey gelecek. Hani işte 6-7 ders arasından sizin seçmeli seçtiğiniz. Şu anda biraz daha böyle zorunlu zorunlu gidiyoruz. İlk dersimiz neymiş? Microeconomics 1. İngilizce olarak veriliyor. %30 müfredat olduğumuz için hep söylüyorum. Bazı dersler İngilizce olarak veriliyor. Microeconomics 1, bir makro vardı, bir de mikro var. Makro biraz daha şeydir hani, gerçi onu birazdan anlatacağım. Ondan sonra da <laughs> makro geliyormuş. Mikroyu anlatalım. Mikro biraz daha böyle arzlar, talepler, biraz daha böyle yorum gücünüzle alakalı. Daha böyle güncel halktan, hani hayatta yaşadığınız şeylerden, duyduğunuz, gördüğünüz, yaşadığınız ekonomik olaylardan da yorum yapabileceğiniz, çıkarabileceğiniz şeyler. Hani makro öyle değildir gerçi. Makro biraz daha ekonominin teorisiyle alakalı, biraz akademik bilgisini ölçmeye yarar. Bu mikro büyük ihtimalle test olur. Rahat olur. Bu arada söylememiş olabilirim arkadaşlar, bildiğiniz üzere vizenin %40'ını alıyoruz. Finalin %60'ını alıyoruz. Finalde ve bütünlemede aynı. Bütünleme zaten finalin şeyidir. Yani finalde kalınca bütünlemeye girersiniz. Vizenin muafiyeti de muafiyet sınavı, mazeret sınavı oluyor. Muafiyet demişim. 60 alma zorunluluğumuz var. Yani finalde ya da bütünlemede geçmeniz için ders, hani 59 aldıysanız kalıyorsunuz maalesef. Oralarda dikkat edin. Kafanız karışmasın yani %40-60 muhabbeti var ama 60 alma zorunluluğumuz var. Makro 1 dediğim gibi biraz daha işte para, faiz, bankalar, şunlar bunlar, bu işin biraz daha teoriinde. Derse kesinlikle gidin. Çok gitmeniz gerekiyor. Takip etmeniz gereken notlar zaten Kendiniz alacaksınız. Kitap aldırır mı hocanız bilmiyorum ama bir de bizim okulun arka kısmında Süleymaniye'ye gitmeden orada kırtasiyeciler vardır meşhur mesela. Net Copy vardı, <laughs> Aydın Copy vardı, reklam gibi oldu ama bazı derslerin notları orada oluyor. Hani kitap halinde değil de böyle 40-50 sayfalık şöyle beyaz kağıtlar halinde. Bazı öğrencilerimiz zamanında çok yazısı güzel olan insanlar mesela veriyorlar oraya. Bunu diyorlar kitap haline basalım falan filan. Oradan alabilirsiniz. Çok da pahalı olmuyor zaten öğrenciler için. Ondan sonra finansal muhasebe. Benim en çok sevdiğim ders alanlarından birisi olan muhasebe zaten. Finansal muhasebe turizmde göreceğiniz, eğitim alacağınız muhasebe kısmının ilk dersi. Yani en temeli. Çok basit şeylerle başlıyor. Hani YMY maddesiyle başlıyor. İlk başta vizesi biraz sözeldir. Ondan sonra yavaş yavaş YMY kaydı nedir? Kayıt nasıl yapılır? İşte borç, alacak, pasifler, aktifler, varlıklar, kaynaklar. İşte o sol kısımda hani dönen varlıklar, duran varlıklar, öbür tarafta öz kaynaklar, dış yabancı sermayeler, kaynaklar filan. İşte bu kodlarla başlıyor. 100 kasa, 101 alınan çekler, 102 bankalar, 110 hisse senetleriydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 120 alıcılar falan filan diye gidiyor. Bunları yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Çok keyiflidir. Hesap makinesiyle giriyorsunuz sınavlara ama öyle aşırı derecede finansal muhasebede bir büyük hesaplama yok. Sonra ne geliyor? Konaklama işletmeciliği. Konaklama işletmeciliği Orhan hocamızın verdiği bir ders. Çok güncel, turizmle alakalı şeyler ve sizin de normal genel kültürünüzde, turizm bilginizle cevaplayabileceğiniz klasik olur zaten sınavları. Yorum yapabileceğiniz, yorum gücünüzü ölçen bir sınavdır. Yani genelde öğrenci derse gelmiş mi gelmemiş mi biraz onun da ölçmek için yapılıyor bu klasik sınavlar. Ama klasikçiydim ben her zaman ya. Klasik sınavlar iyidir. Orada çünkü yorum yaptığınızda puan alabiliyorsunuz. Ama test oldu mesela yanlışsa soru gitti geçmiş olsun oluyor. Seyahat işletmeciliği de çok sevdiğimiz İsmail Hocam'ın dersi. Profesör Doktor. Hatta bu videoyu izleyen birçoğunuzun belki danışmanıdır büyük ihtimalle İsmail Hocam. Seyahatin ilk dersi bu da aslında. Bu işte seyahat ajantalarıyla alakalı. A grubu seyahat ajantaları nedir, ne iş yapar? B grubu nedir, ne iş yapar? İşte bu geziler, turlar, şunlar bunlar çok keyifli. İsmail Hoca'nın zaten derslerinde çoğunlukla size bir kitap verecek. Bazen şey de oluyor mesela, gezilere gidiyoruz. İşte turizm kulübüyle ya da İsmail Hocam'ın eşliğinde geziye gidiyoruz. Mesela onun taktiğidir. Bunu unutmayın. Hemen yazın bir kenara. Sınavda mesela size sorar finans sınavında. İsmail Hocamızın kapsamı, dersin kapsamı adı altında gittiğimiz otelin ismi nedir? Gibi falan. Her şeyinde <laughs> sınavda sorardı. Bunları da unutmayın. Seyahatten sonra ne geliyor? Food and Beverage Management. Yiyecek ve içecek işletmeciliği İngilizce olarak alacaksınız. İbrahim Hocam'ın dersiydi. Yiyecek ve içecekle ilgili bazı şeyler anlatılıyor. İşte bunun adap kuralları nedir, bu işin kuralları?
İşte restorancılıktan biraz bahsediyor. Yiyeceklerden bahsediliyor. Mesela benim hatırladığım o dönem bizde, gerçi o dönem online'dı ama online olarak alıyorduk dersi. Bazı yemeklerin yapılması, yemeğin yapıldığında şunu bunu yapmayın, şöyle yapın gibi adaplardan, mutfak adaplarından filan da bahsediyor. Bu da klasik olur. Bu da çok keyiflidir. Bunu da her türlü halledersiniz. Sonra ne geliyor? Applied Foreign Language English 1. Telaffuzda biraz sıkıntı var ama olsun, o kadar diyelim. Uygulamalı İngilizce 1. Uygulamalı İngilizce 1, 2, 3, 4 diye gidecek. 2. ve 3. sınıfta gelecek bu dersler. Zaten siz hep söylüyorum, hazırlıktan çıktığınız için İngilizceniz ciddi bir yetkinlik seviyesinde olduğu için hiç zorlanacağınızı zannetmiyorum. Bu uygulamalı İngilizce dersleri 4 tane. 2. ve 3. sınıfa 4 döneme yaydığımız bir şey. Gramerleri bu 4 derse bölüyor hocamız, Meltem hocamız. Gramer soruyor ve bir essay var. Size bir konu verecek. Mesela bizim 3 ders sınavımızda, mezun olduğum 3 ders sınavında bizde turizm ve kültür ilişkisini anlatın demişti mesela. Bir de öyle bir işte essay, paragraf yazmanızı isteyecek. Hatırladığım kadarıyla 40 puan paragraftı. Hani giriş gelişme sonuçlarıyla beraber 60 puan da şey vardı. Test soruyordu. Yani o artık size kalmış mesela. Geçmeye oynuyorsanız, örnek veriyorum. İşte ben paragraftan 20 puan alırım, bana yeter. İşte 40 puan da zaten testten götürürüm ya da 50'ye 10 ya da şey biraz gerçi zor oluyor. Hani testi fullerim. Paragraftan hiç alamazsanız çünkü testi fullemeniz gerekiyor. Geriye 60 puan kalıyor ki geçmeniz için. Hani o hesapları artık siz yapacaksınız. Sonra ne geliyor? İkinci yabancı dil. İkinci sınıfın birinci dönemden itibaren ikinci yabancı dil eğitimi vermeye başlıyoruz. İşte Almanca, Fransızca, İspanyolca, Rusça, Arapça, bu 5 dilden bir tanesini seçiyorsunuz. Bu da 4 dönemlik bir ders. Yani şöyle gidiyor. Mesela ben Almanca seçmiştim. Ben de şöyleydi. Almanca 1, 2, 3, 4. Böyle 4 tane ders görmüştük. Yani sizin mesela hazırlıkta aldığınız eğitim kadar yukarıya çıkılmıyor. Hani B2, C1, C2 değildir ama bir B1 falan vardır herhalde. A2, B1 arası. Ondan sonra eğer mesela ikinci sınıfta Almanca aldınız ama üçüncü sınıfta ben bunu değiştirmek istiyorum. Almanca aldım ama yeter. Bir de bir Fransızca deneyeyim. Öyle bir ihtimal var mıydı? Onu birkaç arkadaşımdan duymuştum ama tam neticesini bilmiyorum. Eğer bununla ilgili bir soru gelirse yorumlara bunu da bir araştırıp size onun da bilgisini vermiş olurum. Sonra zorunlu seçimlik bir dersimiz var. Bahsettiğim. Bu bir önceki anlattığım 8 ders zorunluydu. Bu da zorunlu seçimlik, bu da zorunlu oluyor. Dediğim gibi bilimsel araştırma yöntemleri 1. İngilizcesi çok zormuş, şu an okuyamayacağım. <laughs> Bilimsel araştırma yöntemleri 1 son anlatacağım ders. İkinci sınıf birinci dönem derslerinden Gürel hocamız veriyor. Profesör Doktor Gürel Çetin hocamız.
Bir konu buluyorsunuz. Hocam benim böyle bir konum var. Örnek veriyorum, sallayalım. Turizm ve çevre ilişkisi diye. Bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Siz işte düşüncelerinizi söylüyorsunuz. O şöyle böyle yapalım, şunu yapalım, şuna değinelim. Hani makale tez yazar gibi değil ama form olarak, kurallar olarak aynı o şekilde devam ediyor. Hatta bu çalışmayı güzel bir şekilde yaparsanız ileride Gürel Hocam da öğrencilerinin çok bu konuda nasıl diyeyim fırsat veriyor. TÜBİTAK'la ilgili çalışmalar da yapılıyor bizim okulda. Gürel Hocamız eşliğinde. Bu çalışma çok güzel bir çalışmaysa bir 3-5 tane duymuştum. Hani her sene 2-3 tane 5 tane öğrenci bu çalışmalarını TÜBİTAK'a getirip oradan da devam ettirebiliyor. Bilimsel araştırma bir dersi. Bu dersi geçerseniz, başarılı olursunuz ve çok severseniz bir de bilimsel araştırma yöntemleri diye bir ders vardı. Pardon, yöntemleri bu teknikleri diye bir ders vardı. Bir de onu alabiliyorsunuz. Onun harici başka söyleyeceğim. Bir de bu da aynı şekilde ödev formatı olduğu için hem size mesela derste bir şey anlatacak. İşte nitel nedir, nicel nedir, hipotez falan filan. O outline'lar, şunlar bunlar. Hem o sınavda, klasik sınavda bir puan alacaksınız. Hem de bu ödevden bir puan alacaksınız. Bu ödevden de galiba bir 30-40 puan arası ciddi bir puan verir. O şekilde de bu dersi vermiş olacaksınız. İkinci sınıf birinci dönem derslerimiz, müfredatımız bunlar arkadaşlar. 10 tane gözükmesi gerekiyor. Ders seçimlerini zaten yapıyorsunuz dediğim gibi. İkinci sınıf birinci döneme geçecek arkadaşlarımıza şimdiden güzel bir dönem olmasını diliyorum. Sizin için hayırlı uğurlu olsun. İyi.